Merhabalar. Doktor öğretim üyesi Şerafettin Erten'le birlikte hazırlamış olduğumuz Gönüllü Sade Yaşam Tarzının Faydacı ve Hedonik Tüketim Üzerine Etkisi başlıklı bildiriyi sizlere aktarmaya çalışacağım. Gönüllü Sade Yaşam Tarzı materyalist eğilimleri ve toplumun tüketim toplumuna dönüşmesine yönelik geliştirilmiş olan ve geliştirilmekte olan bir tepkidir. Bu yaşam tarzı bireylerin kendi kendine yeterli olması, çevreye duyarlı olması, gelecek nesiller için tehdit oluşturacak faaliyetlerden uzaklaşılması ve tüketim alışkanlıklarının daha rasyonel hale getirilmesi gibi ilkeler etrafında şekillenmektedir. Ee, tüketim alışkanlıkları olarak iki ana eğilim e, literatürde göze çarpmaktadır. Bunlardan birincisi faydacı tüketim, ikincisi ise hedonik tüketimdir. Bu araştırmada da gönüllü sade yaşam tarzının iki temel tüketim eğilimi olan faydacı ve hedonik tüketime etkisi tespit edilmeye çalışılmıştır. Ee, gönüllü sade yaşam tarzı e, günümüzde e, sorun olarak görülen küresel ısınma, iklim değişikliği, ozon tabakasının tükenmesi, çölleşme, asit yağmuru gibi e, çevresel bozulmaların yanı sıra canlıların yaşamını ve gelecek nesiller için tehdit oluşturan unsurlardan uzak durmaya yöneliktir. Gönüllü sadelik bilinçli ve özgür iradeyle yapılan bir tercihtir. İnsanların yoksul olduğu için, imkanı olmadığı için bir zorunluluk değil, imkanı olan bireylerin bilinçli ve özgür iradesiyle yaptığı bir tercihi ifade etmektedir. Gönüllü sadelik, düşük tüketim, ekolojik sorumluluk ve kendi kendine yeterlilik yaşam tarzı olarak tanımlanmaktadır. Gönüllü sadeliğin özü dışa sade, içe zengin bir şekilde yaşamaktır ve beş temel değer etrafında şekillenmektedir. Hayatın maddi yönlerinin sadeleştirilmesi, bireyin yaşamı ve tercihleri üzerinde öz kontrole sahip olması, küçük ve karmaşık olmayan insan ölçekte çalışma ve sosyal yaşam ortamı, ekolojik duyarlılık ve kişisel gelişimdir. Ee, gönüllü sadelik üç aşamalı gelişen bir tepkidir. Ee, başlangıç aşamasında e, bireyler e, başkalarının yararlarını ve sürdürülebilir bir yaşamı değil, maddi tüketimi azaltmaya yönelik e, bir eğilim göstermektedir. İkinci aşamada ise e, tüketimini faydacı hale getirme, getirmek, çevreye zarar vermemek ve gereksiz isteklerini kontrol etmek aşamasıdır. E, son aşamada ise materyalist eğilimden uzaklaşarak daha sürdürülebilir, e, doğal bir yaşamı tanımlamaktadır. E, tüketim alışkanlıkları ile ilgili iki temel eğilim bulunmaktadır. Bunlardan birincisi faydacı, ikincisi ise hedonik tüketimdir. E, faydacı tüketimde e, bireyler ihtiyaçlarını karşılamak, amaçlarına ulaşmak ve fayda elde etmek için e, tüketimde bulunmaktadır. E, faydacı bireylerin ürünlere atfettiği değer elde ettikleri fayda ile e, eşdeğerdir. E, bu tarz bir tüketim bilişseldir, daha rasyonel ve bilinçli bir şekilde yapılmaktadır. E, hedonik tüketim ise faydacı tüketimin zıttı olarak değerlendirmektedir. Hedonik tüketim benimseyen bireyler e, saygınlık elde etmek, bir statü göstergesi olmak, toplum tarafından veya çevresi tarafından kabul edilmek için yapılmış tüketimdir. Temelinde zevk almak bulunmaktadır. E, hedonik tüketimin bilinçli veya bilinçsiz olması, ihtiyacı karşılayıp karşılamaması önemli değildir. Hedonik tüketim, tüketim esnasında elde edilen zevk, e, haz önemli hale gelmektedir. Ee, insanlar neden hedonik tüketim gösterir? E, literatürde bununla ilgili çok farklı nedenler sayılmaktadır. Başlıcaları e, insanların dertlerinden, sorunlarından uzaklaşmak, olumsuz ruh halinden sıyrılmak, e, kendisini başka bir dünyaya ait hissetmek, işte sosyalleşmek, arkadaşları ve ailesiyle vakit geçirmek, e, başkalarını mutlu etmek, e, hediye almak, yeni trendlere ve modaya uyum sağlamak gibi çok farklı nedenleri bulunmaktadır. Araştırmamızın amacı gönül yaşam tarzının faydacı ve hedonik tüketim davranışları üzerindeki etkisinin tespit edilmesidir. Bu amaç doğrultusunda iki ana, iki tane de alt hipotez geliştirdik. E, Literatüre dayanarak geliştirdiğimiz hipotezlerden birincisi, gönüllü sade yaşam tarzının faydacı tüketimi anlamlı ve pozitif yönde etkileyeceğine yöneliktir. E, Bu hipotezin e, alt hipotezi ise gönüllü sade yaşam tarzının alt boyutlarının faydacı tüketimi anlamlı ve pozitif yönde etkilemesidir. İkinci ana hipotezimiz gönüllü sade yaşam tarzının hedonik tüketimi anlamlı ve negatif yönde etkilemektedir. Yine alt hipotezi de gönüllü sade yaşam tarzının alt boyutlarının hedonik tüketimi anlamlı ve negatif yönde etkilemesidir.
Ee, araştırmamız nicel araştırma olarak tasarlanmıştır. Ee, araştırma verileri anket formu aracılığıyla toplanmıştır. Anket formumuz dört ana bölümden oluşmaktadır. Birinci bölümde tanımlayıcı bilgiler, ikinci bölümde gönüllü sade yaşam tarzı ölçeği, üçüncü bölümde faydacı tüketim, dördüncü bölümde de hedonik tüketime yönelik e, ifadeler yer almaktadır. E, Gönüllü Sade Yaşam Tarzı ölçeği Özgül iki bin on bir tarafından e, geliştirilmiştir. E, Planlı alışveriş, kendini yeterlilik, madde olmayan yaşam ve üründe sadelik alt boyutlarından oluşmaktadır. Her alt boyut ikişer ifadeyle ölçülmektedir ve ölçek toplamda sekiz ifadeden oluşmaktadır. Hedonik ve faydacı tüketim ölçekleri Açıkalın ve Yaşar iki bin on yedi tarafından geliştirilmiş bir ölçektir. Her iki ölçekte tek boyutlu ve dokuzar ifadeden oluşmaktadır. Araştırmanın evreni Uşak İl Merkezi'nde yaşayan on sekiz yaş ve üzeri bireyler oluşturmaktadır. Evrenin bu şekilde belirlenmesinde araştırmacıların Uşak ilinde görev yapmaları, ulaşılmasının kolay olması, maddi ve zaman sınırlarının ol-, olmasıdır. Araştırmada kolay örneklem yöntemi kullanılmıştır. Yani araştırmaya gönüllü olarak katılmayı kabul eden e, tüm katılımcılardan veri toplanmıştır e, ve beş yüz on iki katılımcıya ulaşılmıştır. Anket formları yüz yüze e, görüşme şeklinde doldurulmuştur. E, katılımcılar anket formunu doldurmadan önce e, araştırmanın amacıyla ilgili bilgi verilmiş ve sözlü onamları alınmıştır. E, Elde edilen araştırma anket formları üzerinde yaptığımız incelemede altı e, katılımcının e, ifadeleri okunmadan tüm ifadelere aynı derecede katılım gösterdiğine yönelik işaretlemelerde bulunmuştur. Bu nedenle analiz dışı bırakılmıştır. E, toplamda beş yüz altı katılımcıdan elde edilen veriler e, araştırma verisi olarak kabul edilmiş ve analize tabi tutulmuştur. Araştırma verileri ölçeklerin geçerliliğine yönelik AMOS programında analiz yapılmıştır. Doğrulayıcı faktör analizi yapılmıştır. Hipotez testlerine yönelik yapılan korelasyon ve regresyon analizleri ise S P S S programında analiz edilmiştir. Araştırma ile ilgili Uşak Üniversitesi Etik Kurulu'ndan onay alınmıştır. Araştırma bulgularımız katılımcılara yönelik yüzde kırk sekiz nokta ikisi kadın, yüzde elli bir nokta sekizi erkektir. yüzde elli altı nokta dokuzu evli, yüzde kırk üç nokta biri ise bekardır. Ee, katılımcılarımızın yaklaşık üçte biri on sekiz yirmi dokuz yaş aralığındadır ve yarıdan fazlası herhangi bir yükseköğretim kurumundan e, mezun olmuştur. E, katılımcılarımızın yaklaşık üçte biri özel sektörde çalışmakta ve yarıdan fazlası asgari ücret düzeyinde aylık gelire sahiptir.
Ölçeklere yönelik yapmış olduğumuz faktör ve güvenlik analizleri sonuçları tablo halinde verilmiştir. Doğrulayıcı faktör analizi AMOS programında yapılmıştır ve ölçeklerin yapısının kullanılabilir olduğu tespit edilmiştir. Burada değinmek istediğim faydacı tüketimde altıncı ve yedinci hata terimleri arasında kovaryans atanmıştır modifikasyon önerileri doğrultusunda. Yine hedonik tüketimdeki iki ifade analizden çıkartılmıştır. Bunun dışında sekizinci ve dokuzuncu hata terimleri arasında da kovaryans atanmıştır. Sonuç olarak hedonik tüketim ölçeği yedi ifadeden oluş, oluşan tek boyutlu yapısı kullanılabilir olduğu tespit edilmiştir. Ölçeklerin güvenilirliği, güvenilirliği Cronbach alfa katsayısı ile değerlendirilmiş ve ölçeklerin tamamı sıfır yedi kriterini karşılamaktadır. Araştırmanın değişkenleri arasındaki ilişkiyi korelasyon analiziyle analiz ettik ve e, hedonik e, gönül sade yaşam tarzı ve alt boyutları ile faydacı tüketim e, arasında pozitif yönde, e, hedonik tüketim ile de negatif yönde anlamlı ilişkiler bulunmuştur. Ancak e, alt boyutlardan kendini yeterlilik ve maddi olmayan e, yaşam boyutu ile hedonik tüketim arasında anlamlı bir ilişki tespit edilememiştir. E, hipotezlerimizi test etmek e, üzere e, regresyon analizi yaptık. Regresyon analizinde Enter metodu kullandık. E, ana hipotezlerimiz için basit doğrusal regresyon, alt hipotezlerimiz için de çoklu regresyon analizleri yaptık. E, çoklu regresyon analizlerinde çoklu doğrusallık sorunun olup olmadığını V I F ve e, tolerans değerleriyle e, değerlendirdik ve elde edilen sonuçlara göre mevcut örneklemde çoklu doğrusallık sorunun olmadığı tespit edilmiştir. Gönüllü sade yaşam tarzının faydacı tüketim ve hedonik tüketim üzerine etkisi basit doğrusal regresyon analizleriyle değerlendirilmiş olup, gönüllü sade yaşam tarzının faydacı tüketimini pozitif yönde etkilediği, hedonik tüketim ise negatif yönde etkilediği sonucuna ulaşılmıştır. Bu sonuçlara göre H bir ve H iki hipotezi desteklenmiştir. Gönüllü sade yaşam tarzının alt boyutlarının faydacı tüketim üzerine etkisini belirlemek üzere çoklu doğrusal regresyon analizi yapılmıştır. Yapılan analiz sonucunda planlı alışverişin ve maddi olmayan yaşam alt boyutlarının faydacı tüketimi pozitif yönde etkilediği, kendini yeterlilik ve üründe sadelik alt boyutunun ise anlamlı bir etkisinin olmadığı tespit edilmiştir. Bu sonuca göre H bir A hipotezi kısmen kabul edilmiştir.
Ee, yine gönüllü sade yaşam tarzının alt boyutlarının hedonik tüketim üzerine olan etkisini çoklu doğrusal regresyon analiziyle değerlendirdik. Ee, ulaşılan sonuca göre e, planlı alışveriş alt boyutunun hedonik tüketimi negatif yönde anlamlı bir şekilde etkilediğini tespit ettik. Kendine yeterlilik, maddi olmayan yaşam ve üründe sadelik alt boyutlarının ise anlamlı bir etkisinin olmadığı sonucunu elde ettik. Bu sonuçlara göre H iki A hipotezi kısmen kabul edilmiştir. Araştırma sonucunda e, gönüllü sade yaşam tarzının faydacı tüketimi pozitif yönde olumlu bir şekilde etkilediği, hedonik tüketimi ise e, olumsuz bir şekilde e, negatif yönde etkilediğini tespit ettik. E, alt boyutlardan ise planlı alışveriş ve maddi olmayan yaşam boyutlarının faydalı tüketim üzerinde anlamlı ve pozitif yönde bir etkisi olduğu tespit edilmiştir. Ee, yine e, planlı alışveriş boyutu hedonik tüketim üzerinde anlamlı ve negatif yönde bir etkisi olduğu tespit edilmiştir. Ee, günümüzün tüketim toplumunda materyalist değerlerinin artmasına karşılık geliştirilen gönüllü sade yaşam tarzının e, faydacı tüketimi artırdığı, negatif tüketimi de azalttığı sonucuna ulaşmıştır. Ee, burada bu araştırma sonucunda bizim tüketicilere e, alışverişlerini planlamalarının hedonik tüketimi azaltılmasında ve tüketimin fayda temelli yapılmasında en önemli faktör olarak e, önerilmektedir. E, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.